Üvey Anne'nin başrol oyuncusu ünlü şarkıcı ve oyuncu Kutsi, eşi Sibel Ülker'den gelen beklenmedik hamleyle sarsıldı. Ünlü oyuncunun tepkisi gecikmedi. Ünlü şarkıcı ve oyuncu Kutsi, 19 Haziran'da ATV ekranında izleyici karşısına çıkacak yeni dizisi Üvey Anne'nin set çalışmalarına devam ederken eşinden gelen beklenmedik hareketle sarsıldı. Kutsi, çekimleri Gaziantep'te yapılan, başrolünü Nehir Erdoğan'la paylaştığı Benim Adım Melek dizisinin çocuk oyuncusu Poyraz'ın annesi Sibel Ülker'le 2021 yılının Mart ayında nikah masasına oturarak dünya evine girmişti. Henüz evliliklerinin birinci yılında Sibel Ülker sosyal medya hesabında kadına şiddetle ilgili bir paylaşım yapmış, kısa bir süre sonra paylaşımı kaldırarak yanlış anlaşıldığını açıklamıştı. Sibel Ülker, Kutsi'ye evliliklerinin ikinci yılında evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı iddiasıyla boşanma davası açtı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Kutsi ve Sibel Ülker'in boşanma davası 3 Temmuz'da İstanbul Anadolu 16. Aile Mahkemesi'nde görülecek. Dava dosyasında Sibel Ülker'in 2,5 yıllık evliliğine dair psikolojik şiddet dahil çok ciddi iddiaları var. Öte yandan Kutsi'nin geçtiğimiz günlerde eşi Sibel Ülker evde yokken tüm eşyalarını alarak taşındığı iddia edildi.